Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, e, hastayım. E, o yüzden e, son gelişmeleri e, Twitter'dan tweet olarak paylaşıyorum. E, YouTube'a video çok fazla çekemedim. E, kusuruma bakmayın arkadaşlar. E, son gelişmeleri anlatmak istedim. Hasta da olsam çok fazla video bekleyen kardeşim var, Twitter'dan yazıyor. E, Fenerbahçe son iki üç gündür transferde e, gerçekten alev almış durumda. Çok da iyi oldu. Yani dünden beri e, çok da iyi oldu. E, öncelikle eksik bölgeleri tamamlasın e, sayın yönetim. E, onlara şimdiden e, öncelikle Diego Rossi transferi için çok çok teşekkür ediyorum. Çok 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 önemli bir transferdi. Çok çok doğru bir hamleydi. Biz zaten bunu istiyorduk. Bu yüzden e, kulübün daha iyi olması, Fenerbahçe'nin daha iyi olması, sizin de mali açıdan emekleriniz çöpe gitmesin diye burada defalarca söyledim. E, bizim tepkimiz, bizim e, serzenişimiz bunaydı. Ve dolayısıyla sesimizi kulağımız, kulak verdiğinizi görmüş olmak çok mutlu ediyor beni. Çok teşekkür ederim. Diego Rossi transferi gerçekten büyük bir fırsat transferidir arkadaşlar. altı milyon euro satın alma opsiyonu öyle her baba yiğidin halledebileceği rakamlar değil. E, Diego Rossi Amerika'daki performansının yüzde yetmiş yüzde seksenini burada Fenerbahçe'de sağlarsa on beş yirmi milyon bandına transfer yapar. Yani bu ne demek? on üç on dört milyon kar etmen demek e, bir futbolcudan. Ve e, elinde çok önemli bir değer oluyor her şeyden önce. O yüzden arkadaşlar e, şimdi tekrar tekrar teşekkür ediyorum yönetime. Emeği geçen herkesin emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Fenerbahçe'ye katkı sağlayan herkesin e, eline sağlık. Bu transferde emeği geçenlere teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi e, öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, dün e, S M A hastası bir yavrumuz Abdülkerim için e, bir faydam olması açısından Twitter'da sohbet odasında Abdülkerim'in babası e, dostumuza bağlandık ve ben de e, önümüzdeki üç ayın YouTube bu kanaldan gel- gelecek gelirlerin hepsinin e, bu Abdülkerim kardeşimizin kampanyasına bağışlayacağımı söyledim arkadaşlar. E, elimden geldiğince benim elimden gelen buydu. Nakit anlamında şu an çok e, yardım yapabilecek durumda değilim ama e, en azından böyle bir katkım olur diye düşündüm. Sizin burada izleyeceğiniz her video, e, beğeneceğiniz, abone olacağınız her durumda e, önümüzdeki üç ay için kastediyorum. Abdülkerim kardeşimize yarayacaktır. Ona bir şifa olacaktır inşallah, inanıyorum. E, önümüzdeki üç aylık geliri tamamen Abdülkerim kardeşimize göndereceğiz. Twitter'dan takip edin. E, dekontları vesaire zaten kendisinde paylaşacağım arkadaşlar. E, böyle bir hayır yapmak istedim. Siz de bu hayra vesile oluyorsunuz şu an e, bu kanalı izleyerek. Siz de hayır yapmış oluyorsunuz. Allah hepimizin hayırlarını kabul etsin.
E, bu şekilde sıkıntı çeken, rahatsızlık yaşayan bütün yavrularımıza da acil şifalar diliyorum. İnşallah onlar da en kısa zamanda herkes sağlığına kavuşur. Özellikle küçük yavrularımız sağlığına kavuşur. E, bu bilgilendirmeyi yaptım. Hani desteğiniz, ekstradan desteğiniz olursa Abdülkerim kardeşimize gidecek çünkü bu kanalda izleyeceğiniz her şey. Bu bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra transferle ilgili son dakika gelişmelerine geçiyorum arkadaşlar. Çok oyalamayacağım. Zaten çok da konuşacak <laughs> kadar bir halim yok. E, aşırı derecede bir halsizliğim var. O yüzden çok uzatamayacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince bilgiyi paylaşıyorum. Transfer döneminde de duyduğumuzu söyledik. Elimizden geldiğince. Doğrudur, yanlıştır. E, Samatta ile başlayalım. Ben Samatta ile ilgili iki gün önce dedim ki Samatta satılabilir. Her an e, bugün yarın bu transferle ilgili durumlar netleşir dedim. üç dört milyon bandında rakamlar konuşuluyor dedim. E, bugün Samatta'nın Belçika'da olduğu e, <laughs> haberleri çıktı. Ve e, Samatta şu an e, sağlık kontrolünden geçecek. E, Belçika'da Antwerp'le menajeri şu an kulüp binasında Antwerp'le görüşme halinde ve son detaylar falan vesaire halledilir. Samatta için e, satın alma opsiyonlu e, kiralık teklifi yapılmış. Yani üç dört milyon Fenerbahçe'nin ilk etapta istediği üç dört milyon bir bonservisti. Bu rakamlar konuşuldu. Ben de bunu zaten iki gün önce paylaştım. Ancak gelinen son noktada satın alma opsiyonu kiralık maaşının yüzde altmışını karşılayacaklar. bir nokta dört milyon euro Antwerp karşılayacak. Geri kalanı Fenerbahçe karşılayacak bu bir yıllık kiralama sürecinde. Ondan sonra dört milyon euro da opsiyon olduğunu duydum ama zorunlu mu değil mi onu Fenerbahçe açıklar, kulüp açıklar, resmi olarak öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle Fenerbahçe e, Samatta Antwerp'te diyebiliriz. Bu bir. İkinci gelişmemiz e, bildiğiniz üzere Zanka. Zanka'yı Kopenhag bedelsiz almak istiyordu. Bunun için aylardır görüşüyorlar ama Fenerbahçe bir bonservis istiyordu. Sürecin uzamasının sebebi de buydu. Bunu defalarca anlattık. E, Antwerp'in de e, devreye girdiğini ve Zanka'nın şu an yine Belçika'da olduğunu, görüşme halinde olduğunu ve muhtemelen Antwerp'le anlaşacaktır. bir milyon euro bonservis karşılığında Fenerbahçe ile Antwerp tarafı anlaşmış. Zanka'da e, muhtemelen şu an son detaylar konuşuluyordur. İmzalar atılır diye düşünüyorum. Yani Zanka'da Samatta da kadrodan ayrıldı. Zanka'nın maaşının yarısından, yüzde altmışından kurtulduk. Şey, Samatta'nın. Zanka'nın maaşının tamamından kurtulacağız. Bunlar bize harcama limiti demek. Ek olarak bir milyon euro Zanka'dan gelecek para da e, finansal fair play'e artı olarak eklenecek. E, Dirar Kasımpaşa istiyor. Dirar sözleşmesini feshedecek arkadaşlar. Fesih görüşmeleri tamamlanmak üzere. Fenerbahçe yüzde yetmişini verecek. Artık hani e, lanet olsun moduyla verecek, gönderecek. E, bunun da işlemleri tamamlanır. Bugün gece saatlerinde, akşam saatlerinde falan açıklanır diye tahmin ediyorum Dirar'da. Kasımpaşa ile görüşüyormuş. Muhtemelen Kasımpaşa'ya gider. Yol vakti açık olsun. yüzde ellisini falan verip gönderirsek bizim için daha mantıklı olur ama yüzde altmış, yüzde yetmişi vereceğimiz söyleniliyor. E, o bilgiyi de geçeyim arkadaşlar.
Bir diğer olay Perotti. Biliyorsunuz ben e, yirmi Temmuz'da galiba e, yirmi Ağustos'ta Perotti ile ilgili Perotti ve Thiam'ın gideceğine dair bir sinyal verdim. Thiam gitti. Perotti de fesihle ilgili artık son aşamada olduğu söyleniyor kulübün. E, Perotti cephesiyle fesih görüşmelerinde son aşamada olduğu söyleniyor dostlar. E, o yüzden Perotti açıklaması da çok kısa bir zamanda gelecek. Zaten iki gün kaldı. Tam olarak şu an saat e, beş buçuk civarı bu videoyu çekiyorum. E, muhtemelen e, yaklaşık bir yedi saat desek kırk sekiz elli beş saat civarı bir e, zaman kaldı U E F A'ya bildirebilmek için. E, dolayısıyla orada hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bizim için transfer sekiz Eylül'de bitiyor ama Avrupa'daki kulüpler için bir Eylül'de sona eriyor. Dolayısıyla e, oyuncu gönderirken bu süre bizim için önemli. bir Eylül'e kadar olan süre önemli. Ondan sonra elimiz daralır. Sadece ligimize oyuncu gönderebiliriz. Dolayısıyla e, bunlarda biraz daha hareketli davranıyoruz. Lemos'un e, takasta gitme konusu vardı. E, Hidemasa Morita transferiyle ilgili. O konuda görüşmeler devam ediyor. Lemos takasta gitmezse eğer de Süper Lig'den isteyen iki takım olduğu ve onlara da e, bedelsiz kiralanacağı söyleniliyor maaşını karşılamak koşuluyla. Şimdi gelelim Hidemasa Morita konusuna arkadaşlar. Hidemasa Morita ile ilgili beş milyon, on milyon vesaire bunlar konuşuluyor. Ben size öğrendiğim detayları paylaşayım arkadaşlar. <clears throat> Çok özür diliyorum. Hastalığıma verin. E, Hidemasa Morita ile ilgili arkadaşlar Fenerbahçe'nin yaptığı teklif dört taksit halinde, yani dört yıla bölünecek şekilde oyuncuyla da dört yıllık sözleşme e, imzalayacaklar. E, Hidemasa Morita'ya da bir milyon iki yüz elli bin eurodan dört yıllık söz, e, teklif yapılmış ve taksit halinde, yani toplam beş milyon euro Fenerbahçe'nin teklifi var. Ancak bir iki yüz elli, bir iki yüz elli, bir iki yüz elli şeklinde ve ilk sene bu kiralık, geri kalan e, yani ilk sene bir iki yüz elli kiralık teklifi yapıyorlar. E, zorunlu satın alma opsiyonu üç yedi yüz elli, onu da üç taksit halinde ödeyecek. Fenerbahçe'nin yaptığı teklif bu arkadaşlar. beş milyon ama bu şartlarda. E, bunun e, kulübü tarafından, Santa Clara tarafından istenilen şu: e, direkt bonservisini e, alın ve iki taksit halinde beş milyonu ödeyin. Yani iki buçuk, iki buçuk, iki sene içinde ödeyin. Fenerbahçe bu rakamda anlaşamıyor. Daha sonra Santa Clara diyor ki bu şartları e, kabul etmezseniz oyuncumuz e, bu şartlarda biz teklifi kabul etmiyoruz. Yani bu bir milyon iki yüz elli bin euro bir yıl kiralık bedeli, ayrıyetten üç milyon yedi yüz elli bin satın alma opsiyonu, bunu da üç taksit halinde ödeme vesaire, biz bu ödeme planını kabul etmiyoruz diyor. Ve daha sonra e, bir açıklama geliyor sosyal medyaya biliyorsunuz. Bu açıklama arkadaşlar e, Santa Clara tarafının e, Portekiz medyasına e, gönderdiği bir açıklama. Transfer iddiaları ile ilgili. Kulübün resmi sitesinde vesaire herhangi buna benzer bir açıklama yok. Ama bu e, bütün spor medyasına, bizdeki şöyle düşün, İHA ve D H A gibi, Doğan Haber Ajansı, Demirören Haber Ajansı gibi iki haber ajansına gönderilen bir yazı.
E, dolayısıyla on milyon euro serbest kalma bedeli. Zaten yazıda da şu detay var. on milyon euro serbest kalma bedeli oyuncunun. Hani e, hiç bizimle pazarlığa girmeden veya rakamlarda ilgili pazarlık yapmak istemiyorlarsa on milyon euro serbest kalma bedelini verirler. Biz devre dışı kalırız. Hani bu şey, ya bizim şartlarımıza uyun ya da hani serbest kalma bedelini verin, biz karışmayalım. Bu aslında biraz risk gibi. Ama e, hocanın özellikle istediğini biliyorum. Morita ile tekrar görüşmelere e, başlanmış dün gece itibariyle. E, ve dolayısıyla Morita ile ilgili e, ben beş milyon euro ama bunun iki milyonu kiralama bedeli, üç milyonu seneye e, zorunlu satın alma opsiyonu olarak anlaşıldığını duydum. Bunun e, nedir ne değildir zaten çok kısa bir zaman kaldı, göreceğiz. Ben işin ıslak imzaya kaldığını duydum Morita ile ilgili. Bu bilgiyi de paylaşayım arkadaşlar. Yani Morita işi olmaya yakın çünkü hoca çok istiyor. E, bu önemli bilgiyi de verdikten sonra Morita konusunu geçiyorum. Şimdi Fabricio Bustos. Fabricio Bustos'un e, şöyle söyleyeyim, kulübünün dört milyon euro bir bonservis beklentisi var ve kesinlikle satın alma opsiyonu dahi olsa, zorunlu dahi olsa bonservissiz göndermek istemiyorlar. Bizim yaptığımız teklif iki milyon euro arkadaşlar. Son gelinen noktada e, oyuncunun takımının kabul etmediği, oyuncunun gelmek istediği bir durumdayız. Belki e, oyuncu satışıyla bu finansal fair play'de artıya geçerek bonservisi biraz daha arttırıp veya ikna edebilirsek satın alma opsiyonunu e, nasıl olacak bilmiyorum ama e, yani bonservis olarak yaptığımız teklif iki milyon euro, o, e, kulübünün teklifi dört milyon euro. Diyeceksin şimdi üç milyonda falan anlaşılır ama Fenerbahçe'nin üçe çıkma gibi bir şansı da yok artık. E, yani finansal fair play dolayısıyla orada bir sıkıntı var. E, o yüzden Fabricio Bustos zor arkadaşlar. Çok kolay bir transfer değil. Olursa çok iyi olur. Bir kanat beke ihtiyacımız var bana göre. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Bustos konusu şu an muallakta. Onu da aktarmış olayım. Şimdi e, hepsini anlattım. E, geçelim Halil Dervişoğlu meselesine. Halil Dervişoğlu arkadaşlar Galatasaray'ın iki gün önce anlaştığı, ilgilendiği e, ve görüştüğü, oyuncuyla anlaştığı, kulübüyle anlaşmadığı bir e, durumdaydı iki gün öncesine kadar. E, daha sonra Fenerbahçe e, dün araya girmiş. Ben e, haberin ilk kaynağı Fatih Sabovic'e yakın birinden öğrendim bunu. Fatih Sabovic'in böyle söylediği e, söyledi bana. Böyle söylediğini söyledi. E, Halil Dervişoğlu ile ilgili arkadaşlar şunu belirteyim. Fenerbahçe bir milyon euro iki yüz bin, yani bir milyon iki yüz bin euro kiralama bedeli artı beş milyon euro bir satın alma opsiyonu, zorunlu değil. E, satın alma opsiyonuyla Brentford tarafıyla anlaşıyor. E, oyuncuyla görüşüyorlar. Oyuncu da e, şunu söylüyor, oyuncunun menajeri: biz bir buçuk milyon euro Galatasaray'dan teklif aldık. E, ve Galatasaray tarafıyla da anlaştık. Galatasaray kulübüyle Brentford'da görüşüyordu. E, sizin için de, sizinle de görüşme konusunda şey değiliz, mesafeli değiliz.
E, ancak bizim hani bunun altında bir rakamı kabul etmeyiz. Fenerbahçe'de bir buçuk milyon net maaş artı iki yüz üç yüz bin euroda bir paketli, yani bir milyon sekiz yüz bine çıkabilecek ama net maaşı bir buçuk milyon olan bir teklif sunuyor. E, Halil Dervişoğlu tarafı e, şu an şeyde e, çok kısa bir süre içinde karar verecek. Ama e, gidişat şunu gösteriyor. E, bana söylenen şu, önemli bir kişiden, değer, e, değerli bulduğum bir kişiden söylenen şu. Halil Dervişoğlu meselesi ıslak imzaya kaldı. Hatta bir e, ilave daha yaptı. Oyuncunun bu akşam İstanbul'a geleceğini söyledi. E, ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bu bir iddiadır arkadaşlar, İstanbul'a geleceği konusu. Ama Halil Dervişoğlu'nun anlaşmanın çok yakın olduğu, e, tabii ki transfer dönemi kafanızın arkasında bir köşede kalsın. Halil Dervişoğlu Fenerbahçe'ye yakın, çok yakın. Ama e, bakacağız, göreceğiz çok kısa bir zaman içinde zaten netleşir. Bu videoyu şu an beş buçuk gibi çekiyorum arkadaşlar. Belki de yeni bir gelişme olmuştur. Haberimiz de yoktur. Onu da göreceğiz, bakacağız. E, Halil Dervişoğlu konusu da bu şekilde arkadaşlar. E, bir diğer konuyu e, anlatayım arkadaşlar. Sinan Gümüş konusu. Sinan Gümüş Antalya'ya gitmek istiyor. Antalya cephesi de diyor ki bonservisini al gel. Fenerbahçe'de beş yüz bin euro bir bonservis talep ediyor. Sinan Gümüş muhtemelen alacağını bırakacak ve fesih olacak. E, yani sözleşmesini bırakacak ve fesih olacak. iki aylık mı ne de bir alacağı varmış. Onu da bırakacak muhtemelen. E, ve Sinan Gümüş de ayrılacak arkadaşlar. Yani Sinan Gümüş, e, Caner, Zanka Samatta, Dirar Perotti. Bunlar e, çok kısa bir zaman içinde e, ayrılacak arkadaşlar. Zaten Barış Sungur da e, şeye gitmiş, Karşıyaka'ya gitmiş kiralık olarak. E, birçok transfer hareketliliği var. E, yani e, çok söyledik, çok eleştirdik. Son dakikalara geldik. Aman diyorum işte sıkıntı olacak, bakın halledemeyeceksiniz dedik. E, Fenerbahçe şu an e, halletme yolunda olumlu adımlar attı. Bir tanesi çok önemli bir transfer. Diego Rossi. E, Pe-, Pe-, Pelkas'ı soruyorsunuz arkadaşlar. Zajc Osayi. E, Zajc Osayi belki e, gidebilir. Ama Pelkas'ın ben şu an için gitme olasılığını düşük görüyorum. Onu da belirteyim. Yani Pelkas'a gelmiş bir teklif var ama öyle e, Fenerbahçe'nin kabul ettiği bir teklif değil. Ayrıyetten de şu saatten sonra çok net bir gelişme olacağını düşünüyoruz. Zajc Osayi daha yüksek gitme olasılığı ama onları da e, belki bir oyuncu gidebilir. Yani öyle söyleyeyim. E, onu da aktarmış olayım arkadaşlar. Fenerbahçe bu e, inşallah bu gereksiz oyunculardan, Perotti, Dirar, Zanka gibi işte gereksiz oyunculardan da kurtulacak. Ve dediğim gibi yönetimi eleştirmiştik. Son dakika yetişmeyecek demiştik ama onlar doğru adımlar atıyor. Diego Rossi önemli bir adım. Forvet, e, şunu söyleyeyim, çok sevdiğim bir dostum şunu söyledi. Amerika'dan bir e, transfer daha gelecek dedi. Şimdi Diego Rossi geldi. E, forvet transferi soruluyor haliyle.
Ben forvet transferini çok şey görmüyorum. Halil Dervişoğlu olursa zaten e, bunun cevabı da olacak net bir şekilde ama forvet transferini çok şey görmüyorum. Yani pivot forvet falan bence hoca vazgeçmiş. Diego Rossi bunun e, en önemli mesajlarından biriydi bence. Hoca e, o ilerideki üçlünün üç dört üç oynuyoruz ya. İlerideki üçlünün skoru paylaşmaları, skor dağılımının eşit olması e, amacını güdüyor bence. Ve Valencia mutlaka çok yüksek ihtimalle kullanılacak. Yani Valencia, Pelkas, Rossi görürsek zaman zaman işte İrfan, Rossi, Valencia, hani böyle bu değişecek bu üçlü. E, o şekilde görürsek ben şaşırmam açıkçası. E, ama burada beş tane oyuncu var. Yani şimdi Valencia var, İrfan var, Mesut var, Pelkas var. Bir de yeni gelen Rossi var. Bu beş oyuncu için üç tane yer var. iki tanesi her türlü dışarıda kalacak her maç. Bu durumu idare etmek Pereira'nın işi. Vardır bir bildiği diyoruz. E, transferle ilgili dediğim gibi nokta atışlar başlandı. Bana göre bir tane iki yönlü sekiz numara ve bir tane de kanat bek transferi daha olursa Fenerbahçe yönetimi çok doğru bir transfer dönemi geçirmiş olacak. Çıkıp da burada tebrik edeceğim. Tek tek alkışlayacağım. E, faydalarını söyleyeceğim. Eleştirdim ama işte o zaman bunu yapmam gerekiyordu. Ama demek ki e, siz de bunu düşünüyormuşsunuz. Biz e, biraz daha e, boşuna evhamlanmışız diyeceğim. İnşallah da bunu söylerim. Zaten amacımız bu. Fenerbahçe'nin iyi olması. E, o yüzden de arkadaşlar şimdiden Diego Rossi transferi için tebrik ediyorum. E, muhtemelen e, Morita transferi olacak. Onun için de tebrik ediyorum. Olursa inşallah. E, ileriki gelişmeleri de yine sıcak sıcak paylaşacağım. Twitter'dan transfer yedek e, e, takip edin arkadaşlar. Anlık olarak oradan paylaşıyorum. Buradan hasta olduğum için video çekemiyordum. Bugün çok soran olduğu için sizleri kırmak istemedim. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu önümüzdeki üç ayda e, her izlediğiniz video, her abone olmanız, her abone olan her kişi e, Abdülkerim S M A hastası e, Abdülkerim yavrumuza e, bir destek sağlamış olacak. Çünkü üç, önümüzdeki üç ayın gelirlerini komple e, Abdülkerim kardeşimizin yardım kampanyasına bağışlayacağım. E, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün aktaracaklarım bu kadar. Samatta'da doğru haberleri verdik. Thiam'da, Perotti'de doğru haberleri verdik. Ee, bunun dışında Morita ile ilgili doğru haberleri verdik. Elimizden geldiğince doğrularını yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin takdiri de zaten bunu gösteriyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.